Herkese merhaba. Gene arkada yüksek sesle bağıran, kulaklarınızı sağır eden Suzan ben. Bugün daha da çok bağıracağım. Çünkü bugün maliyet hesabı yapacağız ve maliyet hesabı herhalde size 4-5 video sürecek. Parçalayacağım biraz konuyu daha kolay anlaşılsın diye. Tabii sesim yükselebilir. Bazıları rahatsız oluyorlar. Özür dilerim. Ama hemen dersime başlıyorum. Şimdi maliyet hesabı nasıl yapılır? İşin en güzel ve en tatlı kısmındayız. Para var mı? Kar var mı? Kar, kar bu işte diyorsunuz ya. İşte şimdi karı hesaplamayı öğreneceksiniz. Kar var mı yok mu? Ben size karı nasıl hesaplayacağınızı, maliyet hesabınızı nasıl yapacağınızı, kaça satacağınızı bu derslerin tamamının toplamında göstermiş olacağım. Siz bunları artık kendiniz yapacaksınız. Lütfen çok rica ediyorum. Abla bunu kaça satalım? Benim elimde havuç var, kaça vereyim diye bana sakın telefon açmayın artık. Kendi maliyet hesabınızı kendiniz yapın. Yapabilirsiniz. Güveniyorum size. Ama tabii ki istediğiniz zaman beni de arayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şu nur yüzümü gene şuraya alıyorum. Evet, burada bu derste neler öğreneceğiz? Maliyet hesabı yapmayı öğreneceğiz. Fiyatlama nasıl yapılır? Kar nasıl hesaplanır? Bunları öğreneceğiz. Kurutmada maliyet hesabına dahil edilecek olan çok önemli kalemler var arkadaşlar. Bu kalemler neler? 1. Mal maliyeti. 2. Personel gideri, ki bütün bu kalemlerin içerisinde ne yazık ki bir üretici olarak ne yazık ki diyorum, en çok gideri personel gideri tutuyor arkadaşlar. Nasıl oluyor bu iş anlamıyorum. Mal maliyeti tutmuyor, personel gideri tutuyor. O yüzden herkese şunu söylüyorum. Lütfen makineleşmeye gidin. Personel maliyetini mümkün mertebe aşağıya indirmeye çalışın. Ondan sonra elektrik gideri, daha sonra genel giderler. Genel giderler çok fazla tutmuyor. Bu 3 taneyi topladığınız zaman genel gider bazı firmalarımda, küçük olan firmalarımda hiçbir şey tutmuyor neredeyse. Ama önce mal maliyetini hesaplamakla başlayacağız. Mal maliyetini hesaplayabilmemiz için çok önemli bazı şeyleri biliyor olmamız lazım. Bunlardan en önemlisi şu tablo. Bu tabloyu lütfen benden isteyiniz. Bu tablo neyi anlatıyor? Arkadaşlar bu benim kurutma fırınlarımın özelliklerini, teknik özelliklerini içeren bir tablo mu diyeyim, ne diyeyim, işte broşür. Şimdi bunların her birinin içerisinde Eyne Mini'yi satın alan arkadaşım. Seninle konuşuyorum şimdi. Eyne Mini 72 kasalıymış. Saatte ortalama elektrik tüketimi bakın 13,5 kW. Biraz sonra size elektrik maliyeti nasıl hesaplanır anlatacağım. Burada bu makinenin bu özelliğini kullanacağız. Eyne Last Point'u kullanan arkadaşım, Eyne Last Point'u benden alan arkadaşım. Senin kasa sayın 450. Biraz sonra kullanacağız bu bilgiyi. Ve senin saatte ortalama elektrik tüketimin 56 kW. Bunları bilmeden bu derse devam edemeyiz. Şimdi başka bir şey daha var. Onları da anlatayım. Bir saniye.
Aynen kaldığım yerden devam ediyorum şimdi. Başka bilmeniz gereken çok önemli konular var. Bunun bazı bilgileri ben size vereceğim. Bazılarıyla ilgili de diyeceğim ki lütfen oturun bir deneme, bir hafta makinelerinizde deneme üretimi yapın. Bu bilgileri kendiniz edinin. Misalen şimdi bu hangi ürünü üreteceksin? Maliyet hesabı yapmadan önce kapasite hesabından çıkmamız gerekiyor. Sen şunları bilmek zorundasın maliyet hesabı yaparken. Kaç saatte kuruyor ürünün? Kaç kilogram yaş üründen 1 kilogram kuru ürün çıkıyor? Senin tepsilerinin her birinin boyutu 60 çarpı 80. Sen bunlara kaçar kilogramlık senin ürünlerinden koyabiliyorsun? Kaç kasalı makinen var? Az önceki tabloda hani Eine Last Point, Eine Mini dedim ya, işte onlarda kasa sayısını yazacaksın. Benim şu iki tane makinesi olan toplam makine sayısının kasa sayısını yazacak buraya. Bu Excel tablosunu bu arada benden isteyenlere ben atacağım. İsteyen de kendi oluştursun. 24 saatlik çalışmayla kaç kere ürün işleyebiliyorsun? 24 saatlik çalışmayla kaç kilogram ürün işleyebiliyorsun? Günde kaç kilogram kuru ürünün olur? Aylık kaç kilogram tüketimin olur? Aylık kuru ürün üretim miktarı ne? Arkadaşlar günlüğü de bileceksiniz, aylığa da vurabileceksiniz. Bunları ayrı ayrı bilmeniz gerekiyor. Şimdi gelin başlayalım. Ben bu tabloyu size vereceğim. Ama bu tabloyla ilgili bilmeniz gereken şey şu. Biz deriz ki elma 8 saatte kuruyor. Arkadaşlar 8 saatte kurumayıp da 6 saatte kuruttuğum çok olmuştur. Daha doğrusu biliyorsunuz ben kurutmam, Eyüp kurutur, ben yerim. <laughs> Şimdi 6 saatte kuruyabilir. Ama yeri gelir 10 saate de çıkabilir. Peki bu 6 saate ile 10 saat arasındaki farkı ne oluşturur? Gelin beraber bakalım. Bir kere burada verdiğim bilgilerin hepsi ortalama bilgiler ve Eine kurutma makineleri için geçerli olan bilgiler. Bir ısı pompasıyla çalışacağınız zaman bunun yaklaşık 3 katı süreleri uzar arkadaşlar. Her neyse. Kurutma hava şartlarından etkilenir. Yani siz sisli bir ortamda iseniz boşuna 8 saatte bu elmayı kurutmaya çalışmayın, 10 saati bulur rahat rahat. Ama efendim çok kuru bir işte Antep'te kurutuyorum, Temmuz'un ortasındayım, kapya biber kurutacağım, makineye de attım dediğiniz zaman kapya biber 8 saatte kuruyormuş bakın şurada. Heh. Ama siz bu kapya biberi orada 5,5 saat gibi bir zamanda küt diye kurutursunuz arkadaşlar. Hava sıcak, hava nem bitmiş, kütür kütür kurur ve gider yani. Portakal 12 saatte kurur dedik. Peki 8 saatte kuruyor. Kaç kilogram üründen 1 kilogram ürün çıkıyor? Yaş kilogram üründen 1 kilogram ürün kaç kilogram çıkıyor? Şimdi bunu şununla karıştırmamanızı rica ediyorum. 10 kilogram üründen 1 kilogram elma alırsın. Ama nasıl alırsın? 10 kilogramı soydun, göbeğini aldın. Zaten çok büyük bir miktarına sen ayıkladın. Çok büyük bir miktarı gitti. O yüzden senin fırına koyacağın ürün artık %20'si fire oldu zaten. Geriye kalanı da çok önemli. O yüzden ben burada 10 kilogramdan bir derken bu fireyi de hesaba katıyorum. Sadece kurutma değil. Yoksa sadece kurutma olsa 5-6 kilogramdan 1 kilogram da alabilirsin. Yani kabuk ve göbeğiyle birlikte ben koydum. Fırından kaç kilogramda bir alırım dersen 6 kilogramda bir de mal alabilirsin. Bakın göbekli ve kabuklu olursa. Ben buradaki 10 kilogramı göbeği alınmış, kabuğu alınmış vaziyetiyle hesapladım. Şimdi burada o zaman başka maddelere de dikkat edelim lütfen. Kurutma hava şartlarından etkilenir dedik. Havanın ortamından etkilenir dedik. Aşırı olgunlaşıp olgunlaşmamasından etkilenir arkadaşlar. Mesela çok sulu, çok olgunlaşmış ürün çok sulu bir üründür. Siz çok sulu bir ürünü tepsiye koyduğunuz zaman hacimsel olarak aynı miktarı kapladığı halde ağırlıksal olarak çok daha ağır çekecektir. 3,5 kilogram yerine 4,5 kilogram elma koyabilirsin o zaman bir kasaya. Ondan sonra bozuk olup olmamasından kurutma kesinlikle etkilenir. Arkadaşlar bozulmuş ürünü kurutamazsınız. Net bilgi. Bozulmuş ürün kurumaz. Bu bir. İkincisi, makineye sakın şunu yapmayın. Çok rica ediyorum. Altını çiziyorum. Makineyi bugün akşam ben her şeyi doğradım, hazırladım. Yarına da fırına atacağım. Bugün akşam hava da serin, dışarıda beklesin. Yok ya. Sen yemeğin malzemelerini senin hanım tezgaha koyup yarın pişireceğim ben bu pırasayı diyor mu? Demiyor. Çünkü yarın sabah o pırasa yamulmuş vaziyette çıkar. Lütfen daha onu kurutmak çok zorlaşır. Bir şeyi doğradıktan sonra çok hızlı bir şekilde makineye atıyorsunuz. Yoksa kurutma süreniz uzar. Yeri gelmişken bunu da altını tekrar çiziyorum. Bana ondan sonra şey diye telefon açmayın. Ben bunu kurutamadı bu makine, bu makine neden kurutamadı? Ya makinenin sana garazı mı var? Birini kurutsun, birini kurutmasın. Sen bir yerde hata yapıyorsun demektir. O nerede hata yapıyorsun? Doğradığın şeyi anında fırına atman gerekiyor.
Onu da anlattık. Bozulmuş ürün olmaz dedik. Ondan sonra kapasite nelere göre değişir? Kasa kapasitesi. İşte çok sulu ürün ağır çeker. Sululuğuna göre, olgunluğuna göre değişir. İşte diziliş şekline göre değişir. Ya arkadaşım elmayı incecik diliyor makine. Arkadaş da bunu böyle yemin ederim zannedersin ki evde Kurban Bayramı tatiline gelmiş müşterisine, misafirine, ben de müşteri kaldı kafada. Misafirine tepside yemek hazırlıyor zannedersin. Böyle o kadar güzel yerleştiriyor ki tek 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 tek. Arkadaşım sen sanayicisin. Neyi tek tek yerleştiriyorsun? At üstüne ser gitsin, ser gitsin. Eğer öyle yerleştirirsen işte 3,5 kilogram yerleştireceğin şeyi 1 kilo bile yerleştiremezsin. Düzgün bir şekilde yerleştir. Yani diziliş şekline göre de değişir arkadaşlar. Kesim şekline göre de değişir. Şimdi küp küp doğradığın şeyi üzerine yani böyle harala atmaya, tepsiye harala atabilirsin. Ama dilim dilim doğradığın şeyi çok dikkat etmene gerek yok ama gene de üst üste gelip yapışmasın diye belli özen göstermen gerekiyor. O yüzden o dilim doğranan ürünler daha şey çekerler, daha az ürün alır makine. Evet, şimdi de kaldığım yerden aynen devam ediyorum. Elma 8 saatte kuruyor dedik. 10 kilogramdan 1 kilogram ürün veriyor dedik. Ürün bir kasa kaç kilogram alıyor? 3,5 kilogram alıyor dedik. Arkadaşlar portakal, mandalina, patates, soğan, ıspanak vesaire. Ben buraya yaklaşık işte 15 tane ürün yazdım. Bu 15 tane ürünün bütün bilgilerini ezbere biliniz. Ama siz kendiniz hani deney yapın demiştim ya size. Siz deney yaparak da bu kasa evet gerçekten bu kadar ürün aldı ya da bu sefer bu kadar aldı, öbür sefer başka aldı diyeceğiniz bir Excel dosyası mı tutarsınız, defter mi tutarsınız, bir veri tabanı oluşturun kendinize. Bu veriler sürekli değişecek ama siz birine, müşteriye mal fiyatı sorduğunda işte benim malımı kaç liradan kurutursun dediğinde fason işlemlerde bunları ezbere bilmelisiniz ki hızlı bir şekilde müşteriye fiyatlama yapabilirsiniz. Arkadaşlar kapasite hesabının ve şuradaki soruların cevapları çok önemli. Bunu bir ikinci videoda anlatacağım. Çünkü çok uzuyor. Çok uzayınca sizin de sabrınız bitiyor. Orada işleriniz var. Hesap kitap yönetiyorsunuz. O yüzden burada kesiyorum. Müsait olduğunuz anda öbür ikinci videoyu seyredin lütfen.